Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brave Browser üzerinden nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar bundan önce, yani anlatmadan önce bir şey göstereceğim. Bir saniye açılsın hemen. Arkadaşlar toplamda 3380 izlenmemiz olmuş ve kanalım 58 aboneyi geçmiş. Bunun için size teşekkür ediyorum ve 600 abone veya 1000 abonede bir çekiliş yapacağım 150 TL değerinde. Yani onun için şimdiden abone olup zili basar, yandaki zili açarsanız hani benim kanalımı büyük ihtimalle sadece videodan gördünüz. Abone olup takip etmiyorsunuz. Hani videodan gördünüz, bir daha çekiliş videosu olduğunu haberiniz olması için yani bir daha bulamayabilirsiniz kanalı. O yüzden haberiniz olması için abone olup çanı açarsanız sevinirim. Büyük ihtimalle buraya şey koyacağım, böyle animasyon koyacağım. Onu hazırlamam da çok zor olacak. Yani onun adına bile şey yaparsanız sevinirim. Bu videodan sonra TikTok'tan para kazanma ve Geocache'ten para kazanmayı öğreteceğim. Ozan Süper App vardı da bunda referans kalkmış sanırım, bilmiyorum. Diğer videolarım da yukarıda i butonuna çıkacak büyük ihtimalle. Kanalımdan diğer videoları izleyebilirsiniz. Arkadaşlar Brave Browser'a girelim önce. Buradan nasıl kazanabileceğinizi anlatayım. Burayı kapatayım, direkt size gelen ekranı göstereyim. Yani direkt hesap oluşturduktan sonra varsayılan olarak seçtim ben. Yani bir şey olduğunda burada çıkıyor. Brave Browser arkadaşlar reklamları engelliyor. Mesela şu an 28 reklam izlemiş. 1 saniyelik zaman kasa tasarrufu ve 458 kilobaytlık da internet tasarrufu yapmış. Arkadaşlar bu sadece bir tarayıcı ve Google üzerinden de yapabiliyorsunuz. Yani sevdiğiniz tarayıcı gibi de gözükebiliyor. Ve varsayılan olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bu sitede kazanma mantığı arkadaşlar. Şu an arkada resim var ya. Şu an resimde reklam yok. Hemen üstte reklam da çıkabiliyor. Mesela ekle diyoruz. Ve reklam çıktı arkadaşlar. Şimdi bu reklama tıklayacağım. Reklamda biraz böyle durmanız yetiyor. Gösterimden de kazanıyorsunuz arkadaşlar ama tıklamak daha iyi. Ve geliyorum buraya. Ben 3 tane reklamı ne tıklamıştım. Bu sayfayı izleyin, geç burayı. Şuraya basıyorum. Şu an Bybit sitesindeyiz ve 31 bat tokenimiz oldu. Daha demin 21'de. Göstermedim ama yalan atmıyorum. Bir dakika açılırsa. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 31 bat tokenimiz var şu an. Hatta bir daha yapalım. Şimdi yeni sekme aç diyoruz. Bir daha yeni sekme açalım arkadaşlar. Öyle 4 sekmede falan geliyor. Bir tanecik daha açıyorum. Ve yine geldi. 31 bat tokenimiz vardı. Ya 0.0 sıfırlarını saymadan. Evet arkadaşlar yine durduk sitede. Reklamlara görüyoruz. Reklama tıkladık. Ve 41 oldu mu? Evet, 41 bat tokenimiz oldu. Buradan arkadaşlar ayarları var. Siz kesinlikle otomatik katkı payını kapatın, yoksa yayıncılara sizden direkt kendisi kesiyor. Hani böyle bir özelliği de var yani. O yüzden bunu kapatmanızı tavsiye ediyorum.
<clears throat> Buraya özel reklamlar açık kalacak. Detayları görüntüle deyip bir saniye arkadaşlar. Ayarlar diyoruz arkadaşlar. Buradan ne kadar saatte kaç reklam gelebileceğini 0, 10, 100, 10, 100, 100 yok yani. Ondan sonrası yok. Hani isterseniz sadece reklam izlememek için de yapabilirsiniz bunu. Bu sayede hani reklam sitelerden kurtulursunuz. Mesela film izleyeceksinizdir. Sürekli reklam çıkıyordur. Yani burayı kullanarak şey yapabilirsiniz. Bu sayede hem para da kazanabilirsiniz. Arkadaşlar size bu parayı bat token olarak veriyor. Cüzdana diyelim. Cüzdana girelim. Bir saniye şifremi girip yeniden ya da şifremi direkt buradan girebilir miyim? Bir saniye durdurayım, öyle gireyim. Arkadaşlar şifremi girdim. Şimdi unlock diyoruz. Ve bize buradan şeyimizi açıyor. Arkadaşlar buraya reklamlarımız belli bir süre sonra, yani bir ay sonra kazandıklarımız bat token olarak geliyor. Şu an bat token 50 centmiş arkadaşlar. Buradan belli bir süre sonra takas deyip bunları Ethereum'a da çevirebiliyoruz arkadaşlar. Bunu şey yapabiliriz. Burada minimum ücret var mı? 0.0001 yapsam mesela ne diyecek? Batçıysan buradan kesim de yapıyor. Yani arkadaşlar buradan Ethereum'a da çevirebilirsiniz. Cüzdan adresinizi kopyalayın bu arada. Ben eski cüzdanıma girdim mesela. Ben bu uygulamayı 5-6 ay önce kullanıyordum. Bırakmıştım. Yeniden başladım videosunu çekmek için. Yani şimdi kullanacağım. Ayda 5-10 dolar kazanabiliriz. Bir saniye. Şu an çok kastı. Evet. Burada dediğim gibi arkadaşlar sürekli mesela şunu da yapabilirsiniz. Böyle yeni sayfa açıp yeni sayfa açarak reklamları da tıklayabilirsiniz. Çekim yaparken de arkadaşlar buradan upload veya bir dakika adını unuttum diğer sitenin. Upload ve Gemini sitesi Gemini hesabınız olması lazım. Upload'u tavsiye ederim size. Arkadaşlar burada hesap açmak zaten kolay. Buradan bağlıyorsunuz direkt. Tek sorun yani bütün böyle kripto cüzdanlarında olduğu gibi 18 yaş üstü olması gerekiyor. Ailenizin kimliğiyle açmanız lazım, kimlik kontrolü olduğu için. Ve Upload'a atıyorsunuz arkadaşlar. Oradan SXP'ye miydi? XRP'ye çevirip yollamanız daha mantıklı. Çünkü hani bat token olarak gönderirseniz direkt çok kesiyor, yani gaz ücretini çok alıyor. Bu şekilde yani. O yüzden XRP olarak göndermenizi tavsiye ederim. Oradan yapımın zaten videoları var yani Uphold kullanımını falan öğrenebilirsiniz. Buradan bu sayede arkadaşlar günde hani 10 saat aktifsinizdir ve hani herkes Google'a giriyordur. Hani günde 50 reklam olsun, hadi 10 taneye tıklamayabilirsiniz. Hiçbir şey yapmadan yani normal kullanarak. Çünkü bunun için hani uğraşmak saçma olur. 50 reklam, hepsinden 1 sent kazansanız 50 sent günde. 30 kere 50 15 dolar yapıyor arkadaşlar. Hani anne babanıza da açarsanız böyle ayda 40 dolar falan kazanabilirsiniz. Ama tahminimce 15 dolar kazanırsınız. Yani 40 dolar sözde oluyor genelde. Arkadaşlar diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Video bu kadardı. Destek olmak için abone de olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Destek olun lütfen.